Herkese merhaba. Sürecin ikinci videosuyla beraberiz. Şimdi yine genelden özele doğru gidiyoruz. Bu videoda da ben bulk'ta ne yaptım, diyette de ne yapacağım, bununla alakalı bir video çekmek istedim. İlk videoda da daha da genel bahsettiğim üzere 15 Ağustos'ta bulk'a başlamıştım. 12 Aralık'ta da bulk'u bitirdim. Bugün de ayın 15'i. Bugün de diyetin ikinci günü. Öncelikle bulk'ta beslenmede neler yaptım? Sizi onunla ilgili bilgilendirmek istiyorum. Belki sizde sorularınız olur, uygulamak istersiniz. Bu yolda gidiyorsunuzdur, aklınıza takılan bir şey olur. Bu şekilde ilerleyelim. İlk başta bulk'un ilk zamanları, notlar da aldım bu arada. İlk başta sabah 200 gram yulaf ya da mikronize pirinç tüketiyordum. Bunun yanında da 2 tam ve 8 tane de yumurta beyazı vardı. Gün içinde de 1 kilo tavuk, 400 gram pirinç ve 400 gram da tam buğday ekmeği vardı. Glutene çok hassasiyetim yok benim. Biraz kirli bulka yakın bir bulk yapalım dedik hocamla. Bu yüzden de ekmeği ekledik. Bunun yanında da artı 100 gram fıstık ezmesi vardı. Yalnız bir ayın sonunda ekmekten kaynaklandığımızı düşündüğümüz şekilde bir mide yanması, bir sindirim problemi başladı. Bunda gluten kaynaklı dediğim gibi olduğunu düşündük ve düşüncemize de haklı çıktık. Bu durumda beslenmemizden ekmeği çıkardık. 500 gram pirinç, sabahki yulaf ya da mikronize pirinç miktarı aynı. 500 gram pirinç ve 800 gram patates yaptık. Bu şekilde devam ettik. Ölçü artışı, kilo alımı devam etti. Yalnız daha sonra durdu. Bunun sonucunda patates çıkartıp yağ arttırdık. Bu sefer de fıstık ezmesini 200 gram yaptık ve dediğim gibi yağı arttırmış olduk. Genelde ben bir de ekstra olarak bulkun başından sonuna kadar hafta içi hafta sonu hamburger, işte peynirsiz, hatta bazen peynirli pizza tüketerek dediğim gibi biraz daha kirli bulk, tam da clean, temiz olmadan biraz daha kirli bulk yaptım. Tatlıdan olabildiğince uzak durdum. Birkaç kere tatlı yedim. Onun dışında tatlı tüketimim olmadı. Bunlar dışında, beslenme dışında antrenmanı açıklayayım size. Antrenmanı anlatayım biraz. Yine bulkun başına düşük tekrarlarla başladık. 5 gibi, 8 gibi ve orta uzunlukta dinlenme süreleri yaptık. 8 tekrarın çok üstüne çıkmadık. Genelde güç ve miyofibril hipertrofiye yöneldik. Daha sonra SST yaptık. Bununla ilgili de örnek antrenmanlar çekeceğim. Özellikle bacakta ve sırtta ben faydasını çok gördüm SST'nin. Bunun dışında SST'ye çok uzun süre yapan arkadaşlar da olursa çok fazla uzun süre yapmasını tavsiye etmem. Çünkü SSD eklemleri zorlayan bir sistem. Statik beklemeler var. Yavaş negatifler, yavaş pozitifler var. Bu sebeple 8 hafta gibi bir süreyle sınırlandırıp farklı bir sisteme geçip daha sonra tekrar SSD'ye dönebilirsiniz. Ve SSD dönemleri size önerim kolajen gibi, glukozamin gibi eklem koruyucular kullanmanız. Benim çok eklemlerim zorlanmadı. Daha çok omuz ve dirsek eklemim zorlandı. Daha çok sıkıntı yaşayan insanlar da mevcut. Bacak ekleminde bir sıkıntı olmadı. Dikkat edilmesi gerekiyor. Çok uzun süreli yapılmaması gereken bir sistem ama çok faydalı. Özellikle sarkoplazmik hipertrofi konusunda. Daha sonra da bulk'un sonlarında da haftanın birkaç günü dev set ve diğer günler yüksek tekrarlar olmak üzere bu sefer yine sistem değişikliğimizi yaptık. Bir de supplement konusuna değinmek istiyorum. Bu supplementlardan da diyette neler yapıyoruz, ne yapacağız bu dönem değişiklik olana kadar bunları anlatmak istiyorum. Öncelikle supplementlar konusuna geçmeden SHARK Protein. Instagram'dan SHARK Protein sayfasından ulaşabilirsiniz. İbrahim Hoca'ya çok çok teşekkür ediyorum. Supplement sponsorumdur kendisi. Her türlü desteği verdi. Ne ihtiyacım varsa söyledim, gönderdi. Göndermeye de devam ediyor. Allah razı olsun kendisinden. Yani çok büyük firmaların sponsorluk konusunda örnek alması gereken bir şahsiyet ve bir firma sahibi kendisi. Supplement'ta da karbonhidrat tozu kullandım. Protein tozu kullandım. Şimdi diyette izolesine devam edeceğim. Bu arada bazı sabahlar bir gün öncesinde çok geç yemek yediğim için, diyeti bozduğum için dedim ya hamburger, pizza vesaire. Ya da öğün geçe kaldığı zaman sabahları açlık çekmedim, yiyemedim. Bu sebeple bazı dönemler kahvaltı yerine karbonhidrat tozu ve protein tozu yaptım. Shake yaptım yani bulk'ta. BCAA tükettim. Diyette buna devam edeceğim. C vitamini, karaciğer koruyucu omega 3 kullandım. Diyette devam edeceğim. Dediğim gibi dönemlik SSD sebebiyle eklem koruyucu kullandım. Yine ara verdim. Ona devam edeceğim. Arginin sitrulin kullandım. Diyette yine bunlara devam edeceğim. Kreatin mix kullandım. Bulk'ta buna ara verdim. Bunu kullanmayacağım. Glutamin diyette kullanmadım. Pardon, bulk'ta kullanmadım. Diyette bunu ekleyeceğiz. Gönderdi sağ olsun İbrahim Hoca. Eksik bırakmadı. D vitaminine başlayacağım. Bunun diyetle ilgisi yok. Kış mevsimine girdik biliyorsunuz artık güneşli gün sayısı çok az. Bu sebeple de D vitamini takviyesi yapmak lazım. Bağışıklık sistemi için bağışıklık sistemini desteklerken de bir yandan D vitamini alımını çok abartmamak lazım. Bu sefer bağışıklık sistemi sebebi, yani aşırı derecede destekleme sebebiyle faydalı bakterileri de öldürüyor. Bilginiz olsun. Bir ürüne başlayacağız. Hidramino, Hidra Amino diyeyim. Bu ürün değişik bir ürün. Şöyle göstereyim. Zaten diyette ışıkta parlıyor gerçi. Hidra Amino.
Bunu İbrahim Hoca önerdi, gönderdi. İçinde C, vitamin C, vitamin B, vitamin B12 ve fosfor, sodyum, potasyum gibi mineraller var. Diyette su kaybı sebebiyle oluşan kramplar, oluşan halsizlik, oluşan dehidrasyon sonucu yerine koymak için alanin var, taurin var. Güzel bir enerji verici ve mineral destekleyici bir ürün. Buna başlayacağız. Supplementlar böyle. Supplementlarda da zaten dediğim gibi diyete geçiş yaptık. Ne kullandım, neye devam edeceğim, ne ekleyeceğim gibi. Beslenmeyi şimdi söylüyorum. Diyette ilk beslenmemiz ileride değişebilir. 200 gram yulaf, bunun yarısı sabah, yarısı gece olacak diyette. Gece dediğim son öğün. 800 gram tavuk. Yine bunlar gün içinde. 400 gram pirinç. 20 yumurta. Yine bu yumurtanın 2 tamı artı 8 beyazı ilk öğün. 10 beyazı da en son öğün, yani son öğünde sarı yok, yumurta sarısı yok. Bunun yanında minimum 500 gram, maksimum 1 kilo sebze. Daha çok yeşil yapraklar, özellikle brokoli. Brokolide bu arada miyostatini baskılayıcı bir madde var. Maddenin ismini şu an hatırlamıyorum. Tam olarak baktığımda da yazarım, söylerim diğer videolarda. Antrenmanda da tekrar SST'ye dönüş yaptık. SST ile başlıyoruz. Gerçekten SST metabolizmayı boostlayan, tetikleyen, hızlandıran ve sarkoplazmik hipertrofiyi ciddi destekleyen bir antrenman sistemi. Gerçekten pump'ı sonuna kadar hissediyorsunuz. Bununla ilgili dediğim gibi videolar gelecek SST ile. Artık yavaş yavaş videolarımız genelden özele doğru gidiyor. Hepsini çekeceğiz inşallah. Ben de motivasyonumu kaybetmeyeceğim. Siz de yorum yazın, beğenin, paylaşın, soru sorun ki bana da motivasyon olsun. Siz de bir şeyler öğrenin. Birlikte bir şeyler öğrenelim, tecrübe edelim. Ben böyle düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.